Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şacık ve Sihirli Fasulyeleri adında bir hikaye okuyacağız. Hazırsanız başlıyorum. Şacık ve Sihirli Fasulye. Bir zamanlar Şacık adında afacan bir küçük çocuk varmış. Annesiyle birlikte yaşarlarmış. Çok yoksullarmış ve tek varlıkları inekleriymiş. Bir gün inekleri süt veremez olmuş. Bu bir felaket demiş Şacık'ın annesi. Ma- maalesef ineğimizi satmak zorundayız. Ancak o zaman yiyecek alacak paramız olur. Şacık ineğiyle pazarın yolunu tutmuş. Köy meydanına geldiğinde ona değiş tokuş teklif eden yaşlı bir adamla tanışmış. İneğin, ineğine karşılık sana bu beş fasulyeyi vereceğim demiş yaşlı adam. Mümkün değil, benim ineğim en az on altın değerinde diye cevaplamış Şacık. Bunun üzerine yaşlı adam hemen karar verme. Bu fasulyeler sihirli ve altından daha değerli demiş. Şacık yabancının teklifini kabul etmiş. Altın yerine fasulyelerle eve döndüğünde annesi ona çok kızmış. Sen ne yaptın? Hiç paramız yok ve sen ineği verip işe yaramaz beş fasulyeyle mi eve, eve döndün? Annesi o, o sinirle fasulyeleri camdan dışarı fırlatmış. O gece Şacık annesini hayal kırıklığına uğratmış olmanın üzüntüsü ve boş midesiyle erkenden uyumuş. Ertesi sabah uyanır uyanmaz Şacık pencereyi açmış ve karşısında bahçeden bulutlara kadar uzanan dev bir fasulye sırığı görmüş. Gözlerine inanamamış. Yaşlı adam bana yalan söylememiş. Bu fasulyelerle gerçekten bu fasulyeler gerçekten sihirli diye geçirmiş aklına ve hızla kocaman sırığın üzerine tırmanmaya başlamış. Şacık tırmandıkça tırmanmış. Bulutlara ulaş, ulaşana kadar hiç durmamış. Yolun sonunda karşısına inanılmaz bir şato ve dev bir kadın çıkmış. Kadın sormuş. Sen de kimsin? Ne işin var burada? Adım Şacık diye cevaplamış. Yiyecek bir şeyler arıyorum. Karnım açlıktan gurulduyor.
Nazik dev onu içeri davet etmiş. Gel içeri, sana biraz ekmek ve süt vereyim. Ama kocama dikkat et. Maalesef çok anlayışlı değildir ve senin gibi küçük çocukları yemeye bayılır. Seni e, kesinlikle görmesi, görmemesi gerekiyor demiş. Çocuk ekmeğini yemiş, sütünü içmiş. Bir, birdenbire şatonun kapısını, kapısı açılmış ve ayak sesleri yankılanmaya başlamış. Çocuk korkuyla devasa bir reçel kavanozunun arkasına saklanmış. Dev içeri girdiğinde taze et kokusu alıyorum diyerek bağırmış. Karısı senin için hazırladığım yemek kokuyordur diye devi sakinleştirmiş. Yemeği bitiren dev cebinden çıkardığı altınları masaya koymuş ve saymaya başlamış. Çok zengin olan bu dev her gün altınlarını saymaya bayılırmış. Dev altınları tekrar tekrar sayarken uykuya dalmış. Bunu fırsat bilen Cacık yanına, yanına bir çanta dolusu altın alarak kaçmış. Sihirli fasulye sırığından kayarak evine geri dönmüş. Annesi endişe içinde onu bekliyormuş. Çocuk onları anlatıp altınları göstermiş. Birkaç ay içinde de paraları bitince Cacık yeniden devin şatosuna çıkmaya karar vermiş. Cacık devin şatosuna gidince bu defa onun bir tavukla konuşu, konuştuğunu duymuş. Şimdi hemen yumurtalarını em, emrediyorum. Şimdi diye bağırmış dev kalın sesiyle. Ve tavuk yumurtlamış. Üstelik bu bir altın yumurtaymış. Cacık gözlerine inanamamış. Dev uyur uyumaz tavuğu alıp kaçmaya karar vermiş. Eve tavukla, tavukla dönen Cacık'ı gören annesi şaşırmış. Çocuk hemen tavuğa yumurtlamasını söylemiş. O sırada altın bir yumurta yere yuvarlanmış. Bu tavuk sayesinde artık hiç yoksulluk çekmeyeceklermiş. Çocuk aylar sonra devin şatosuna tekrar gitmeliyim. Eminim orada daha bir sürü inanılmaz şey vardır diye düşünmüş.
Jacık şatoya çıktığında devden saklanırken bu defa sinirli bir arp görmüş. Dev arpın moliyle uykuya uyuyakalınca Jacık arpı almak için uzanmış. Fakat bu sefer beklenmedik bir şey olmuş ve arp bağırmaya başlamış. Sevgili sahip uyan, hırsız var. Gürültüyle uyanan dev küçük çocuğa kovalamaya başlamış. Neyse ki Cacık devden daha daha çevik, çelikmiş ve hızla fasulye sırığından aşağıya inmeye başlamış. Cacık iner inmez bir balta bularak fasulyeyi kökünden kes, kesmiş. Sihirli fasulye çökmüş ve dev onunla birlikte oradan kaybolmuş. O günden sonra Cacık ve annesi açlık çekmeden çok mutlu yaşamışlar. İyi ki demiş Cacık. Yaşlı adamla adamla karşılaştığım zaman sezdiklerini dinlemiş, dinlemişim. Ve hikayemiz burada sona erdi arkadaşlar. Hoşça kalın.